30 Eylül tarihine kadar başvurabilecek. Ayrıca sel ve yangından etkilenen bölgelerdeki kamu borçları da mücbir sebep hali bitince ödenebilecek.
Gelir vergisinden kurumlar vergisine, trafik cezalarından motorlu taşıtlar vergisine, vergi ve prim borçlarının yapılandırılmasında başvuru ve ilk ödeme tarihi bir ay ertelendi. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanlığı kararı resmi gazetede yayımlandı. Vergi ve SGK prim borcu, işsizlik sigortası primleri, 30 Nisan ve öncesine ait trafik cezaları gibi idari para cezalarının yapılandırılmasında son başvuru tarihi 30 Eylül 2021 olacak. Yapılandırılan borçların ilk taksit ödeme süresi bir ay uzatıldı. Mükelleflerin ilk taksitlerini ya da peşin ödemelerini en geç 1 Kasım 2021 Pazartesi günü yapmaları gerekiyor. SGK'ya ilk taksit ödemeleri ise en geç 30 Kasım 2021 Salı günü yapılacak. Ayrıca sel ve yangından etkilenen mükelleflere ilişkin de düzenleme yapıldı. Bölgelerdeki kamu borçluları mücbir sebep haline rastlayan taksitlerini mücbir sebep hali bitince ödeyecek. Ödemeler sel felaketinin yaşandığı bölgelerde 2022 yılı Ocak ayında, yangın felaketinin yaşandığı bölgelerde ise Aralık ayında başlayacak.